Arkadaşlar merhaba, ben Enis Müminoğlu. Dolardaki son durumu inceleyeceğiz birlikte bugün. Daha önceki, yaklaşık olarak bir 10 gün önceki dolar videomu izlediyseniz eğer, şuradan itibaren başladığı şekli hatırlayacaksınız. 29 Aralık'ta çekmişiz. Bir trend çizgisi oluşturmuştuk ve bu trende göre devam etmesini bekliyorum diye söylemiştim. Baktığımız zaman da yaklaşık olarak bir yukarı değmeye çalışıyor, sonra aşağı iniyor. Ben bu taraftan içeri doğru aşağı inmesini beklerken o tepeden trend çizgimizi zorlayarak, destek bularak aşağı doğru gelip belirlediğimiz 7.25 noktasına iğne atıp tekrardan yukarı çıkmış ve birazcık da belirlediğimiz destek trend noktasını aşmış görünüyor. Yani belirlediğimiz trendten çıkmış, hafif bir yukarı yönlü eğilim göstermeye çalışıyor ama bu şekilde devam edebilir mi? Onları konuşacağız. Öncelikle trendten çıkması yükselmenin hemen geleceğe başlayacağı anlamına gelmiyor. Benim 3-4 aylık periyotta, yani Şubat, Mart, Nisan ortalarına kadar belki de bu seviyelerde gezmesini bekliyorum. Yani dolar borcu olanlar buradan almaları mantıklı olabilir. Yukarı doğru daha çıkmasını beklemiyorum bir süre daha. Aşağı doğru iner mi sorusuna geldiğimiz zaman tabii ki internette birçok yerde sürekli farklı yaklaşımlarda bulunanlar var. Dolar 10 olacak, 15 olacak gibi ama birçok insanın da ocağını söndürdüler. Biraz daha işin matematiğine bakmamız gerekiyor, yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Bakın burada böyle bir grafik vermişim. 7.25 çizgisi belirlemişim ve orayı görüp tekrardan bir tepki alımı olmuş. Şurada bir düşüş sertleşmiş. Sertleşmesinin amacı da, sebebi de daha doğrusu Amerika'da olan bazı olaylar, demokratların Georgia'da seçimi kazandığının tescillenmesiyle birlikte bazı olaylar çıktı ve ABD doları tüm para birimleri karşısında değer kaybetti. Yüksek alışlar sebebiyle doların düşmesiyle birlikte bir tepki alışı oldu ama tekrardan trendin içine girebileceğini düşünüyorum. Ama 7.25'i dip olarak da düşünebiliriz. Peki bunu neye göre söylüyorum?
Şuradan 200 günlük ortalamamızı açalım. Grafiğimi günlüğe alıyorum. Bakın, grafiğim günlükte 250 günlük ortalamaya aldım. Şimdi bakın, şöyle aşağı doğru iniyorum. Ben bu çizgiye değmesini bekliyorum. Daha önce işlemler nasıl gerçekleşmiş bir ona bakalım. 250 günlük ortalamaya değip tekrardan bir yükselme gerçekleşmiş. Biraz daha geri gidiyorum. Burada hiç değmeden bir yükselme gerçekleşmiş. Burada birazcık altına kırıp sonra yukarı doğru bir yükselme gerçekleşmiş. Yani bu 250 günlük fiyat ortalaması bizim için değerli bir sayı ve ona gittikçe yaklaşmaya başladı. Ve şuralarda değebilir, hiç değmeden buralarda gezip yoluna devam da edebilir diye tahmin ediyorum. Ama 7.15'leri görürsek şaşırmayalım. Çünkü buralara inebileceğini düşünüyorum. İnmeye de bilir, bilmiyorum tam olarak. Elimizdeki teknik araçlarla yapabileceğimiz yorumlar bu şekilde. Ama dediğim gibi daha önce belirttiğim 7.25 seviyesini gördük. Hem de hızlı bir şekilde gördük. Ben de ona benzer bir grafikle bunu sizlere belirtmiştim. Biraz daha aşağısına gidebilir ama uzun vadede, daha doğrusu orta vadede 2-3 aylık periyotta doların bu civarlarda gezeceğini düşünüyorum. Yani artacağını düşünmüyorum. Hatta biraz daha aşağı doğru inebilir. 6.80 geleceğiyle ilgili yorumlar yapılıyor. 6.80 de gelebilir. Birazdan Fibonacci düzeltmesinde daha ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Kısa vadede dolar hedefimiz yatay bir seyir bekliyorum diyebilirim. Hafiften aşağı doğru kırabilir. Şimdi birazcık penceremizi büyütelim ve doların günümüze geliş kısmına bakalım. Şöyle. Evet. 2018'de Rahip Brunson tutuklanması ile ilgili problemden sonra ciddi bir artış ve daha sonra kademeli olarak iniş gerçekleştirdi. Ve bunun ilerisinde 250 günlük ortalamaya değdi. Daha sonra birazcık düzeltme gelip devam etti.
Bakalım şöyle biraz daha geriye alalım. Evet. Şöyle bakalım. 2017'den itibaren baktığımız zaman yükselen bir grafik var. Tabi bu aylara dağılmış bir şekilde ilerliyor. Dönem dönem yurt dışından ülkemize giren dolar rezervi ile birlikte düşüşler, sert düşüşler gerçekleşiyor ve yaşanan sıkıntılar, dış baskılar ile birlikte düşüş başlıyor. Peki tekrardan bu alt tabana değme şansı yok mu? Gelip alt tabanı görüp 6.80'lere inebilir ama çok fazla dolar borcu olan iş adamı olduğu için yoğun bir şekilde doların düşmesiyle birlikte dolar alımına geçtiler. Bu da doların daha düşmesini birazcık frenliyor ama 6.80 de sürpriz olmaz. 7.20, 7.15, 7.25, 7.30 buralarda 2-3 ay kadar gezinmesini bekliyorum. Yani internette gördüğümüz gibi 15 lira olacak, 20 lira olacak gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Doların buralarda gezmesini bekliyorum. İnsanlara 8.5'tan aldırıp ocağını söndürdüler işin açıkçası. Şimdi insanlar çıksın diye bekliyor. Ama dediğim gibi dolarda durum şu an iç açıcı değil. Buralarda gezinmesini bekliyoruz. Hatta düşmesini bekliyoruz. Çok fazla düşmesi de iyi bir şey değil. Ani çıkışlar yapması da iyi bir şey değil. Enflasyonun hızlı bir şekilde yükselmesini sağlıyor. Çünkü çok hızlı çıktığı zaman, 8.5'u gördüğü zaman piyasalar bunu fiyatlamış oluyor ve dolar düşse bile artık piyasalardan istediğimiz geri tepkiyi alamıyoruz ve fiyatlarımız sanki dolarımız 8.5'muş gibi devam ediyor. O yüzden ani çıkış ve çok yüksek düşüşler borcu olanlar için, dolar üzerinden borcu olanlar için düşüşler güzel olsa da çıkışlar piyasa için iyi değil. 2017'den itibaren tablomuza baktığımızda da bu şekilde bir tabloyla karşılaşıyoruz. 200 günlük ortalamamızdan bahsettik. Gizleyelim ve grafiğimi daha genişten bakmak istiyorum. Dolarda durum nasıl gözüküyor? Evet. Şöyle aşağı doğru inelim. İndiriyorum. Evet, bir süre 2009 civarında bir yatay gezme var. Daha sonra bir hareketlenme olmuş. Dediğim gibi yukarı yönlü bir hareket var ama Tekrardan düşüş trendine girdi ve hala düşmesi devam ediyor. Alt banda değmesi bizim için çok önemli. Ekonomimiz için iyi olur. 6.80 civarı piyasada hafif bir rahatlamaya sebep olur ve Merkez Bankası da döviz rezervlerini buradan karşılar. Şu an 7.30-7.25 civarından da Merkez Bankası yoğun bir şekilde alım yaptığı için daha aşağı inmesi, doların inmesi engelleniyor diyebilirim. Yoğun alım var, yoksa aslında 6.80'ler, 6.5'lar çok uzak değildi diyebilirim en azından. Yani görünüş bu şekilde. 2-3 aylık periyotta buralarda gezmesini bekliyorum. Aşağı doğru hafif kırılımlar olabilir. Geniş tablodan baktığımızda da yükselen bir trend var. Yakın tablodan baktığımızda düşen bir trendin içerisindeyiz. Tabii ki de bizim için ilk olarak önemli olan düşen trend, bunun devam etmesi. İlk olarak yorumlarımızda buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dolarla ilgili durum bu şekilde gözüküyor. Ara ara trendimizin üzerine atıp aşağı girmiş 2018'de ve bu 21 Eylül'den başlayan tarihten itibaren tekrardan yukarı atıp Merkez Bankası Başkanı'nın ve Maliye Bakanı'nın değişmesiyle birlikte ciddi düşüşler yaşandı. Olması gereken yere döndü. Hatta biraz daha aşağı inmesi ekonominin rahatlaması için güzel olabilir. Bir sonraki emtia yorumumuzda görüşmek üzere.